Bakınız şimdi ala-i valayla sosyal konut projesi yapıyoruz. beş yüz bin sosyal konut yapıyoruz. Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi. Ne kadar güzel, tabii ki yapın da. Bu sosyal konutlar, TOKİ'nin yaptığı konutlar da iki artı birin maliyetine kadar kendileri açıkladı, altı yüz sekiz bin lira. altı yüz sekiz bin lira maliyeti olan konutlardan faize bir senede verdiğin parayla beş yüz kırk bin tane alırsın. beş yüz kırk bin tane. Yani faize giden o parayı kurtarabilsen sen bu beş yüz bin konutu vatandaşa ücretsiz dağıtırsın. Ücretsiz. Bilabedel. Kur korumalı mevduata verdiğin bir senede verdiğin parayla yüz altmış bin tane konut yaparsın. yüz altmış bin. Matematik ortada, hesap ortada. Bir de öylesine reklam yapıyorlar ki sanki bedava veriyor. Parasıyla verecek, enflasyon oranında sürekli taksitlerin fiyatı artacak, altmış bin lira peşinat vereceksin. Bütün bunlara aslında gerek yok. Şu canavarları beslemekten